Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda babamla ve eniştemle birlikteyiz. ODTÜ'deyiz. Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde. Burada böyle uçaklar, trenler, antik arabalar, motorlar falan var. İlgimi çekti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet, burada bir tane kocaman bir uçak gördüm. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Yıldız motorlu, kocaman iki tane pervanesi var. Böyle kısa kısa sizlerle paylaşacağım. Yani şunun lastiğine falan bakar mısınız? Kocaman fren sistemi. Buradan da böyle altına bakabiliyoruz.
Kompresör var Ufuk. <laughs>
Vardır tabi. <laughs> Şöyle kocaman bir uçak. Böyle gezdikçe, uçakların yanından geçtikçe sizlerle de dediğim gibi paylaşacağım. Yani pek bir hani bilgi yeri için bir şey koyulmamış. Hani markası, modeli nedir falan bilinmiyor ama şöyle çekeceğim. Bunlar bloktan eksantrik. Bakın iticiler gözüküyor. Çok güzel. Daha sonra bakın şurada buharlı bir tren var. Lütfen lokomotife çıkmayın diyor. Bunu da siz kısaca şöyle sizlerle çekeyim istedim. Bakın bayağı oldukça kocaman bir tren. Lokomotif. Bayağı büyük. Ha, burada kömür için, kömür aktarmak için bir mekanizma var. Kömürü buraya aktarıyorlar. Daha sonra kömürü içinde yakarak hareket sağlanıyor. Çok güzel. Böyle çok fazla detaya girip sizleri sıkmayacağım. Hepsini kısa kısa böyle çekmeye çalışacağım. Şöyle gördüğünüz gibi kocaman bir şey. Şurada bir tane uçak var. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Bu herhalde jet motorlu. 3 tekerli. Güzel bir şey. Evet, uçağın yanına geldim. Şöyle emiş kısmı bir solda var, bir de sağda var. Bakın iniş takımları altına katlanıyor. Şurada fren sistemi gözüküyor. Bunlar da iniş takımının kapakları. Ön tarafın tekeri. Şöyle arkaya doğru da geçelim. Çok güzel. Umarım motoru duruyordur. Ha, bunun motoru yok bakın. Şöyle arkadan baktığınız zaman şöyle bir görüntü. Şurada minik bir uçak daha var. Bir de buna bakalım. Evet, bunun motoru duruyor. Bakın boxer. Kompresyon var. Şöyle boxer 2 silindirli motor var. Ama bu biraz maket gibi sanki. Şurada bir uçağımız daha var. Bakın. TCV artık bir şeyler yazıyor. Bu da yine boxer 2 silindirli gibi duruyor.
Şurada bir uçak daha var. Bakın. Oo. Bu bence uf. Bu bence suya iniyor. Şunun tipine bakar mısın? Bu ne böyle ya?
Boxer 6 silindirli.
Boxer 6 silindirli mi?
6 6 3.
Boxer 6 silindirli ve benzinli.
3'te 3'te karşıda var evet.
Bakın buji kabloları burada. Emme ve egzoz aynı tarafta. Harika motor. Vallahi turbo da olabilir belki.
3'te karşıda var.
3 de karşıda var. Şöyle harika bir uçak tasarımı bakın. Bakın. Şurada da yine jet motorlu bir tane uçak var. Demin şu büyük pervaneliği çekmiştik. Onun yanında da bir tane jet motorlu var. Bakın harika gözüküyor. Manzara mükemmel. Tipe bakar mısınız? Bir kapanması için yarım saat 20 dakika falan var. O yüzden seri şekilde geçiyorum. Bakın dışarıda motorlar var. Bu şekilde. Hava soğutmalı 4 silindirli bloktan eksantrikli bir motor. Burada yine hava soğutmalı bir motor var. Burada iki silindirli bir motor var. Burada yine iki silindirli oldukça büyük bir motor. Bakın 2, 4, 6, V12, iki tane V12'nin motor bloğu. Burada da yine elektrik motoru sanırım. Şurada jet motoru var. Şurada bir bina var. Bunu da kısaca şöyle sizlerle çekmek istedim. Bakın şurada bir helikopterimiz var. Türbin motorlu. Aşağıda da antika eserler var. İşte orada toplar, kameralar, daktilolar, ekranlar. Arabaları gezelim, ondan sonra buraya geliriz. Bakın şurada ilk biçerlerden var. Harman makinesi diye de adlandırabiliriz. Ve at çekiyor. Buradan otu içine alıyor. Ondan sonra harman edip parçalayarak atıyor. Yine burada da saban var sanırım. Pulluk gibi bir şey. Burada da arabalar var. Bunu ayrı bir video. Evet arkadaşlar. Nasıl bir yere geldik? Şuradan başlıyoruz. Burada bir tane traktör var. Burada bir tane jet ski var. Bakın. Burada bir tane DeSoto var. 48 model DeSoto'ymuş. Bakın mükemmel bir tip. Şurada bir diecast model var 1/18. Burada bir Oldsmobile Deluxe 88 model. Şurada bir 55 model Pontiac var. Bakın. Şurada bir 49 model Citroen var. İçine bakın. Şurada bir <laughs> mikrobus. Burada bir tane NSU marka motosiklet 31 model. Evet, Anadolu Böcek. Bakın 75 model. Anadolu markasının ürettiği böyle sport klasik olarak adlandırabiliriz. Burada yine bir 74 model Citroen var. Şurada bakın bir freze var. Burada bir 65 model Fiat var. Bakın.
Çok güzel. Burada bir 55 model Ford varmış. Şu da çok güzel. Burada bir 59 model Simca. Bu arabaları ilk defa görüyorum. Burada Anadolu 80 model Anadolu Pickup. Bundan Türkiye'mizde çok var biliyorsunuz. BMW'nin motosikleti bakın. Burada bir 34 model NSU. Uf, şu çok güzelmiş. Bu neymiş? 59 model Chevrolet. Bakın. Şurada yine 58 model bir Chevrolet. Şurada yine 57 model bir Chevrolet. Burada 56 model bir Chevrolet. 55 model bir Chevrolet. Evet, modeller düşerek gidiyor. Burada 54 model bir Chevrolet. Tiplere bakar mısınız? Bakın 53 model bir Chevrolet. Şu çok güzelmiş. 47 model bir Chevrolet. 47 model bir Chevrolet. Sesli rehber. Şimdi de orta taraftaki arabalara bakalım. Bakın şurada bir tek kapı 67 model Anadolu var. Rengi falan mükemmel bir araba. Önce önlerine bakalım. Sonra arkalarına bakalım. Devrim. Bu araba büyük ihtimalle orijinal devrim değil. Bu kopya bir devrim olabilir. Ama orijinal devrim de olabilir, bilemiyorum. Orijinal devrim Eskişehir'de ama bunu bilemiyorum. İçini falan aynısını yapmışlar ama. Bakın fiber. Burada bir 61 model Mercedes. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Burada 71 model bir Mercedes. Yine mükemmel. Burada 53 model bir Chevrolet. Hemen arkalarından da dolaşalım. Bakın şuna bakar mısınız? Mükemmel. Üf. Şu Mercedes arkasından çok güzelmiş. Bayıldım. Rengi de mükemmel. Burada 220 SE. Bakın bunun da tipi çok güzel. Burada bir Java var. Devrim yine. Bu devrim. Harika gözüküyor devrim. Evet, birebir kullanılan temsili modelmiş. Çok güzel. Devrim arabalarının filmini izlemişsinizdir. Bu da Anadolu'nun arkası. Evet, burası bu şekilde. Traktör 6 silindirli dizel atmosferik bir böyle bir traktör. Massey Harris'miş. Evet, şuradan girdik. Hemen aşağıdan başlıyorum. Şurada işte dinozorlar falan var. Bakın. İşte kuru kafalar, kafatasları, kemikler. Şöyle Göbekli Tepe'den alınan taşlar. Şu şekilde seri şekilde ilerliyorum.
Burası ODTÜ'nün içinde, eğer gelirseniz kesinlikle gezmenizi tavsiye ederim. Evet, bizim ilgimizi çeken yerler.
Demirci körüğü.
Evet, mesela körük şu. Alevi harlamak için kullanılan. Bu da büyük ihtimal dökümle alakalı şeyler. Şu ikisi.
Ezme için olabilir onlar.
O da olabilir. Evet, ilgimizi çeken, bakın burada fotoğraf makineleri, kameralar, bakın.
Bir şey. Fotoğraf makineleri, kameralar,
Mutlaka içinde sizin gördüğünüz, kullandığınız şeyler vardır. Burada mekanik bir şeyler var.
pres var bak.
Evet, mekanik.
Matbaa aletleri olabilir bunlar.
Evet.
Şu matbaa bir kere de.
Şu herhalde kamera ile ilgili bir şey.
Kamera, evet, televizyon, sinema kamerası.
Yarım, tam, ileri, Liverpool, telegraf, ship telegraf diyor. Geminin gaz kolu.
Aynen öyle.
İleri geri. Ha, şu pres.
Evet.
Çok güzel.
Şuradan şuraya gidelim. Yok. Sedyeler.
Evet, sedyeler var.
Bak çift taraflı şey eğer.
Allah Allah.
Evet. Yaralıları katır üzerinde taşıma sistemiymiş.
<laughs> Bakın şöyle daktilolar var. Birçok makine var. Bakın daktilo Mercedes International, Underwood, Halda diye gidiyor. Ve yukarıdaki helikoptere bakın. Hemen merdivenden şimdi çıkıp yukarı gidebiliriz. Yukarıdaki şeyleri de çekelim. Şöyle hemen son olarak burada uçak maketleri var. Bakın model uçaklar, model gemiler. Seversiniz.
Yine bir sinema makinesi.
Evet, sinema ile ilgili bir şey. Şöyle burada da evet türbin motoru var.
Evet. Jet motoru var yalnız ha.
Şöyle helikopterde şöyle, evet şöyle bunu da bir yukarıdan bunu da çekmiş olalım.
4 kişilik falan herhalde.
Bakın 3 pervaneli helikopter. Burada şişeler var, daktilolar var. Yani kesinlikle eğer ODTÜ'ye gelirseniz bunu buraya uğramanızı tavsiye ediyoruz. Şu hemen jet motorunun yanına bir tekrar gelelim. Bakın dış tasarımını da böyle tüp gibi bir şey yapmışlar. Yani şeyin tasarımı güzel. Evet bakın türbin motoru. Şurası frezeli. Bakın pervanelerin açıları değiştirilebiliyor. Yakıt enjektörü için. Bakın burada bir değişik mekanizmalar. Harika bir şey. Şurada da bir taşlama makinesi var. Bakın. Bu araya bir parçayı sabitliyorsunuz. Arkadan tahrik veriyorsunuz. Parça dönerken buradan da taşlıyorsunuz. Yani dönen parçaları taşlamak için. Yani torna gibi düşünebilirsiniz. Bu da böyle bir parça. Şurada kayış tahrikli, bakın şurada <laughs> çok eski bir elektrik motoru var. Elektrik motorundan tahrik alıyor. Üzerinden vargel gibi, üzerinden planya bu. Şöyle git gel yaparak şu tarz kanallar açmaya yarıyor. Planya. Şurada markası yazıyor. Heinmon. Evet. Evet, burada da tornanın aynası var. Bakın.
Devirleri buradan ayarlıyor.
Evet.
Kayışla çalışıyor.
Evet.
Kayış tahrikli.
Kocaman bir aynası var gördüğünüz gibi.
Kepenkli ayna. İstediğiniz gibi ayarlanabilir.
I profilden kocaman dev gibi ayna dişliler. Şuradan babamın da dediği gibi şu.
Devir kayış tahrikli.
Evet.
Devirleri ayarlayabiliyorsun.
Bu kayışı istediğiniz kasnağa takarak devrini değiştirebiliyorsunuz. Gayet güzel. Vallahi burada birkaç tane araba var. Şöyle sizlerle paylaşalım.
Bir de şu uçtan abi gel.
Renault 12'ler, Anadolu'lar, Beetle'lar. Burası büyük ihtimalle restorasyon beklenen. Evet, burada da böyle bir şey var. Açılar var.
Muhtemelen teleskop.
Lastik tekerleri var. Açısını ayarlayabiliyorsunuz. Babamın da dediği gibi büyük ihtimalle bu bir teleskop. Evet, bakın şurada da bir 302 var. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız ya? Mercedes O302. Var mı motor baba? Evet, var. Turbosuz sıralı altı dizel.
Ve orijinal. Orijinal 302.
Çok güzel, çok güzel.
Orijinal 302.
Çok güzel. Şöyle motorunu da görmüş olun. Bakın. <laughs> Harikasın. Otomarsan O302.
O otobüsü temsil ediyormuş.
Doğrudur. Şöyle önden de göstereyim. ODTÜ yazıyor yukarıda. Şöyle içini de göstereyim. Buraya kadar geldik. İçine bakın. Evet, şimdi motorlara doğru gidiyoruz. Babamla birlikte ne var ne yok saydıracağız. Baştaki D30 sanırım.
Hava soğutmalı, 4 silindirli.
Hava soğutmalı. 4 silindirli, bloktan eksantrikli. Bakın eksantrik şurada. Şunun içinde iticiler var. Üstten subaplı.
Benzinli.
Benzinli mi?
Benzinli. Benzinli. Bakın benzinli. Bak şuradan benzinli. Gel anlaşılıyor.
Nereden benzinli olduğunu anladık. Vallahi garip bir motor ya. Şuna bak.
Önce benzinli.
Yani benzinli de olabilir, dizel de olabilir. Bak şimdi şu emme manifoldu veya egzoz manifoldu.
Emme bak şuradan emiş var. Bak şuradan.
Bu emme egzoz manifoldu şu an burada değil. Büyük ihtimal turboluymuş, sökmüşler. Bu vallahi yakıt hakkında ben bir şey diyemedim.
Egzoz emme burada evet. Egzozu nerede bunun? İki zaman yok olmaz.
Egzozu sökmüşler. Egzoz manifoldunun yeri burası.
Ha sökmüşler. Aynen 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 sökmüşler.
Ama sökmüşler. Hatta tahtadan bak.
Ha sökmüş.
Tahtadan oraya subap gibi bir şey yapmaya çalışmışlar.
Evet.
Şurada o hava soğutmalı iki silindirli. Bak bu benzinli işte.
Kesin benzin, evet.
Şurası karbüratör.
Kesin benzin, evet. Buradan da hareket almışlar.
Baba yoksa dizel mi?
Benzinli benzin. Karbüratör var oğlum işte.
E bu ne?
Ateşleme kabloları işte, buji kabloları.
Bu da o zaman distribütör ha?
Manyota, manyota. Manyota, manyota. Ha. Aynen öyle.
Allah Allah, farklı bir şeymiş.
İki silindirli bak buradan şeyler var. Manyota.
Baba bu pancar falan olabilir mi? Yok. İngilizce bir şeyler yazıyor.
Yok yok şey değil canım bu.
Ha, orada mı çalıştırılıyor? Büyük ihtimal.
Tabii tabii tabii.
Şurası çıkış falan.
Bu da aynı.
Bu dizel.
Bu dizel.
Evet.
Bu dizel evet.
Bu yine şöyle şurada yazıyor.
Bu dizel.
Ha, yine hava soğutmalı. Bakın şuradan çalıştırılıyor. Oradan çalıştırılıyor ama bir de marş motoru koymuşlar buna garip bir şekilde.
Bu dizel. Bak.
Bu ya sanırım yandan yok, üstten subaplı, bloktan eksantrikli bir motor. Şu, bu da güzel.
Bu da dizel.
Bu herhalde su soğutmalı. <laughs> Şuna bak, manifolduna bak.
Evet su soğutma. Devir daim burada. Villası gitmiş.
<laughs> Usta bir ses geliyor. Nereden geliyor?
Bu da aynı. Bu da soğutmalı bak.
Evet.
Bu da soğutmalı. Bu dönmüyor. Demiş.
<laughs> Evet.
Bunlar da motor bloğu. Bak muhtemelen karşılı silindirler 2, 4, 6 V12. V12'nin bloğu.
V12. İki tane V12 blok var.
Evet.
Çok güzel ya. Bunlar da vallahi elektrik motoru herhalde ama.
Jeneratör gibi olabilir bu.
Ha, ne yazıyor? Bir şey motor yazıyor.
Jeneratör bu ya.
Evet.
Tamam.
Evet. Çekimimizi yaptık. <laughs> Biraz hızlandırılmış bir çekim oldu. Ama dediğim gibi sizleri sıkmamak için. Yani bunun insek bütün detaylarını burada söyleriz ama yani detaya girip de sizleri sıkmanın bir mantığı yok. Şu uçağın önünde de bitirmişimizi çekelim. Kısaca ODTÜ'de gezerken paylaştık. Güzel bir video oldu herhalde. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.